Analar yakınında olsun ister evlatları. Yani başında olsun. Öpsün, koklasın. Kader bu ya. Evlatlar bazen bırakır gider analarını. Anidir her ölüm. Zamansızdır. Haksızdır çoğu zaman. Kabullenmek istemez geride kalanlar. Sanki geri gelecekmişsin gibi umutla beklerler günlerce, haftalarca. Ama ölüm ayrılıkların en acımasız olanıdır. Ve zaman umutların katili. Gene de geriye dönüp baktığında anılardır sadece hatırlanan. Yarım kalmış hayatlar geride kalanlarda yaşanır. Gidenler hissettiklerinde hatırlandıklarını, ölüme de gülümserler, hayata gülümsedikleri gibi.
Sapara etkili bir atak olabilir. Sapara Yasin'e doğru. Yasin ceza sahası gol durumu karşı karşıya. Ortaya Sapara topu vurdu, gol! Yakın mesafeden topu ağlara gönderiyor. Sapara'nın attığı gol. Trabzonspor 3-0 öne geçiyor.